Yıllar yıllar önce ülkenin birinde çok kibirli bir kral yaşarmış. O kadar kibirliymiş ki burnundan kıl aldırtmazmış. İnsanlara omzunun üstünden bakarmış. Yaşlı, bilge bir hocası varmış. Ama o hocası bile onu bu kibrinden bir türlü uzaklaştıramamış. Bir gün kibirli kral tahtında otururken yaşlı hocası da yanında oturmuş çok çok eskilerden bir bilgelik kitabından sayfalar okuyormuş yüksek sesle. Kitabın bir yerinde şöyle diyormuş. Ey kral! Zenginliğine ve saltanatına güvenme. Hiçbir saltanat, hiçbir zenginlik baki değildir. Hepsi gelip geçicidir. Bunu duyunca kibirli kralın tepesi atmış. Bu ne saçma laflar demiş. Bu ne saçma sözler. Kralım demiş hocası. Bu bir bilgelik kitabı. Çok eski bir kitap. Çok değerli bir kitap. Ver bana demiş o kitabı. Almış. O cümleleri yazan sayfaları hınçla koparıp yırtmış. Yaşlı hocası bir yırtılan sayfalara bakmış. Bir iyi kral olsun diye o kadar emek verdiği şu kibirli adama bakmış. Demek ki bir şeyleri doğru yapamamışım ben deyip hayıflanmış. Hocasının o üzgün haline aldırmamış bile. Etrafındakilere emir vermiş. Çabuk demiş, atımı hazırlayın. Av arkadaşlarıma haber verin. Ava gideceğim. Çok severmiş avlanmayı. Ülkenin o kadar uçsuz bucaksız ormanları varmış ki, kral sürekli av arkadaşlarıyla ormana gider, geyik avlarmış. Av arkadaşları toplanmış, kral atını atlamış, dalmış ormanın derinliklerine. Kralın atı ülkedeki en hızlı atmış. O kadar hızlı sürüyormuş ki atını, bir süre sonra av arkadaşları çok geride kalmış. Kral ilerledikçe ilerlemiş. Karşısına bir alageyik çıkmış. Geyiğin peşinde koşturmuş durmuş. Tam yakalayacağım zannetmiş, geyik bir ırmağın kenarına gelmiş, atmış kendini suya ve karşıya geçmiş. Ama tam ayaklarını toprağa değdiriyormuş ki geyik, boynuzları bir ağacın dallarına takılıvermiş. Yarısı suda, yarısı karada öylece kalmış zavallı geyik.
Bizim kibirli kral inmiş atından, koymuş ellerini yanlarına, sarsıla sarsıla gülmüş. Ahmak geyik demiş, gördün mü ne hale geldiğini? Şimdi bir çırpıda kesivereceğim o kafanı. Derken üstündeki giysileri çıkarmış, takmış kılıcı kuşağına, atmış kendini suya. Geçmiş karşıya. Tam geyiğe yaklaşıyormuş ki geyik de boynuzlarını ağacın dallarından kurtarıp dalmış ormana. Kral da peşinden. Çok kısa bir yürüdükten sonra bir bakmış yerde boylu boyunca bir geyik postuna sarılı bir delikanlı. Kalkmış ayağa, ben demiş peri padişahının oğluyum. Senin yaşlı hocana nasıl davrandığını gördüm. Ve sana bir ders vermek için geyik oldum, seni peşimden buraya kadar sürükledim. Artık kral falan değilsin. Şimdi senin kılığına gireceğim ve herkes beni kral zannedecek. Sen de başının çaresine bakmak zorunda kalacaksın. Böyle demiş, sonra çırpmış ellerini, birdenbire o delikanlı kral olmuş, kral da o delikanlıya dönüvermiş. Sonra av arkadaşları ırmağa varmayı başarmışlar. Bir bakmışlar kralları genç biriyle konuşuyor. Kralım, kralım demişler, saraya dönmemiz lazım. Bekleyin geliyorum demiş. Ama aslında o peri padişahının oğluymuş ve av arkadaşları bunun farkında değilmiş. Kral her ne kadar arkalarından hayır gerçek kral benim, sizi kandırıyor, o kral falan değil dese de hiç kimse sözlerine değer vermemiş. Çekmiş gitmişler kral zannettikleri peri padişahının oğlunu da yanlarında alarak. Neyse bu kral bir süre ne yapacağını düşünmeye başlamış. Hava kararmak üzereymiş. Yanında yiyecek yok, atı yok, hiçbir şey yok. Artık av arkadaşları da yok. Ne yapsam ne etsem derken bir bakmış bir ormancı. Omzunda baltası, koca bir çuvalı sürükleye sürükleye ilerlemeye çalışıyor. Belli ki çuvalda da kestiği, kırdığı odunlar var. Bunu böyle görünce ne aylak aylak oturuyorsun burada böyle demiş. Herkes iş güç peşinde, çalışma peşinde, sense burada suya girmişsin, keyfini eğlendirmişsin, ondan sonra da boş beleş oturuyorsun. Bari demiş, gel şu çuvalı taşı da sana bir parça ekmek, bir tas çorba vereyim.
Kral hiç çalışmaya alışık değilmiş ki. Ben kralım demiş. Evet evet demiş, kralsın. Hadi gel bakalım kral. Şu çuvalı taşı da birazcık karnını doyur. Derken oduncuyu inandıramayınca mecburen çuvalı sürükleye sürükleye oduncunun kulübesine kadar götürmüş. Birkaç gün orada kalmış. Oduncu odun kesmiş, o da taşımasına yardım etmiş, böyle karnını doyurmuş. Ama ısrarla ben kralım deyip duruyormuş. Oduncu dayanamamış. Var git yoluna demiş. Deli misin nesin be adam? Sürekli ben kralım, ben kralım. Ne yapalım kral, sen git sarayına otur o zaman demiş. Kovmuş. Kral ne yapsın ne etsin? Başlamış tarlalarda insanlara yardım etmeye. Çalışmayı da bilmiyor ama ne yapsın işte, oradan alıp oraya götür, getir götür işlerine, ayak işlerine bakmaya başlamış. Sonra bir gün iki üç tane kör dilenciye rastlamış. Bu kör dilenciler rehberleri onları bırakınca ne yapacaklarını şaşırmış bir halde bir çeşmenin başında oturmuş ağlaşıyorlarmış. Yanlarına gitmiş, niye ağlıyorsunuz siz demiş. Biz demiş körüz ve dilenciyiz. Bize rehberlik eden biri vardı, bizi tek başımıza bıraktı gitti. Şimdi bize kim rehberlik edecek? Biz karnımızı nasıl doyuracağız? Hepimizin evde çocukları var. O çocuklara nasıl ekmek götüreceğiz? Üzülmüş bunların haline. Tamam demiş, ben size rehberlik ederim. Ve başlamış o kör dilencilerle beraber dolaşmaya. Bir gün şehrin sokaklarında kör dilencilerle beraber dolaşırken bir duyuru, tellallar dört bir tarafa duyurmaya çalışıyorlar. Kral bir hafta sonra ülkedeki bütün dilencilere sarayında bir ziyafet verecek. Bütün dilenciler gelsin saraya. Kör dilenciler çok sevinmişler. Yaşasın demişler. Saraya gideceğiz, karnımızı doyuracağız. Eski kral yeni dilenci rehberi eski günlerini hatırlamış. Bir gülümsemiş. Sonra kör dilencilere rehberlik etmeye devam etmiş. Bir haftanın sonunda gerçekten de bütün dilenciler sarayın yolunu tutmuşlar. Kör dilenci ve eski kral da dahil tabii ki. Gitmişler sarayın bahçesine. Sonra muhafızlar çıkmış. Kral demiş herkesle ayrı ayrı görüşecek. Derken o kadar dilenci içerisinde eski krala da sıra gelmiş. Girmiş içeriye, Peri Padişah'ın oğlu biliyormuş onun kim olduğunu.
E demiş, aldın mı dersini? Aldım demiş. Çok acı ödedim bedelini ama evet aldım. E tamam o zaman demiş. Dersini aldığına göre benden bu kadar. Al giysilerini, tekrar otur sarayında. Yo demiş, yapamam. Nasıl yani demiş. Yapamam. Çünkü benim rehberliğime ihtiyacı olan üç kör arkadaşım var. Eğer ben onlara rehberlik etmezsem aç kalırlar. Evlerine yemek ekmek götüremezler. Çocukları var evlerinde. Peri padişahının oğlu, evet demiş, sen gerçekten almışsın dersini. Merhamet sahibi olmuşsun, vicdan sahibi olmuşsun. Merak etme demiş. Ben o kör dilencileri koruyup gözeteceğim. Sen de al artık giysilerini, otur tahtına. Eminim çok daha iyi bir kral olacaksın bundan sonra. Sonra Peri padişahının oğlu üstündeki kral kıyafetlerini çıkarmış, kral da dilenci kıyafetlerini. Kıyafetleri değiştirmişler, kral oturmuş tahtına. Sonra muhafızlar Peri padişahının oğlunu dilenci diye çıkarmışlar dışarıya. O günden sonra artık kibirden, azametten, her şey benim istediğim gibi olur, ben ne dersem öyle olur, gerisi yalan olur diyen kraldan eser kalmamış. Düşkünü gözetmiş, acize yardım etmiş, merhamet sahibi olmuş ve vicdanlı olmanın huzurunu bulmuş. Kibir, bizi doğru yoldan ayıran çok sinsi bir düşman. Ne zaman ki o duygudan arınırsak, yolumuzdaki engellerin bir bir ortadan kalktığını görürüz. Tevazu, mütevazılık, dünyadaki en güzel erdemler. Karşıdakini sevgiyle, saygıyla dinlemek, karşıdakine sevgi beslemek, saygı duymak. Ünvanımız, kimliğimiz ne olursa olsun. Önce insan olmak. Evet, bu masalın önermesi buydu bence. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.